Bir kargom var. Bakalım üzerinde ne yazıyor? Muhammed Ali Tarcan ve Kocaeli Kartepe'den gönderildiği yazıyor. İçinde erik olduğunu biliyorum. Çok teşekkür ediyorum eriklerim için. Şimdi ben bir yandan kargomu açarken bir yandan da sizlerle tarım faaliyetleri ve küresel ısınma hakkında konuşalım. Küresel ısınma derken son yüz elli yılda biliyorsunuz global sıcaklıklar yaklaşık sıfır nokta sekiz derece kadar arttı. Ortalama sıcaklıklardan bahsediyorum tabii ki ve bunun bazı sonuçları oldu. Ama bunun önemli sebeplerinden bir tanesinin de insan faaliyetlerinden dolayı atmosfere salınan sera gazları olduğu düşünülüyor. Ve bu sera gazlarının çok büyük bir oranı tarımsal faaliyetler sonucunda atmosfere salınıyor. Yaklaşık olarak ne kadar biliyor musunuz? Yaklaşık olarak yüzde dokuz kadarı tarımsal faaliyetler sonucunda atmosfere salınıyor ve bu da en büyük üçüncü pay aslında. Küresel iklim değişikliğine sebep olan bu tarımsal faaliyetlerin en önemli sebeplerinden bir tanesi de yanlış gübreleme. Yani aslında biz yanlış gübrelemeyi bir şekilde engelleyebilirsek, yani bu da nasıl olabilir? Tarımla ilgilenen insanları tabii ki eğiterek olabilir bu da ancak. Yaklaşık olarak yüzde yirmi bir oranında tarım faaliyetleri sonucunda atmosfere salınan sera gazlarından kurtulmuş olacağız. Yani doğal olarak küresel iklim değişikliğine bir katkı sağlayacağız. Yani bence aslında yapılabilecek küresel iklim değişikliğine yapılabilecek en önemli katkılardan bir tanesi tarımla uğraşan insanların eğitilmesidir. Peki bu tarımla uğraşan insanlar acaba bunun farkındalar mı? Şimdi dünyada bir çalışma yapılmış ve bu çalışmada acaba insanlar küresel iklim değişikliğinin farkında mı diye düşünül, sorulmuş. Yaklaşık otuz dokuz ülkede otuz bin kadar insanla yapılmış bu çalışma ve bu çalışmayı ben Birsen Kurtoğlu'nun bir paylaşımından okudum. Kendisi enerji sektöründe çalışıyor ve iklim değişikliğiyle çok ilgileniyor. Ve orada okuduğuma göre şöyle bir sonuç elde edilmiş. Dünyadaki insanların yaklaşık olarak yüzde seksen altısı aslında iklim değişikliğinin farkında ve bunun bize zarar verdiğinin farkında. Peki bunların kaçta kaçı dersiniz e, iklim değişikliğinin aslında insan kaynaklı olduğunu biliyor? Yaklaşık olarak yüzde seksen dördü de bunun insan kaynaklı olarak e, değiştiğinin, iklime e, insan kaynaklı olarak atmosfere salınan sera gazlarının sebep olduğunu biliyorlar. Bu çok önemli bir sonuç aslında. Yani insanlar aslında bunun farkındalar. Ve ufacık bir eğitimle aslında biz küresel iklim değişikliğinin çok önemli bir kısmından kurtulabiliriz belki de. Peki Türkiye'deki durum ne sizce? Türkiye'deki durum, tahmin edin bakalım, bir değer söyleyin. Türkiye'deki insanların kaçta kaçı sizce küresel iklim değişikliğinin e, bizim için zararlı olduğunu düşünüyor? yüzde doksan beş. Dünya ortalamasının çok üstünde. Ve peki acaba Türkiye'deki insanların kaçta kaçı e, yapılan anket sonucunda bu küresel iklim değişikliğinin insan faaliyetleri sonucunda olduğunu düşünüyor? Yaklaşık olarak yüzde doksan. Bu da dünya ortalamasının üzerinde. Yani biz Türk halkı aslında küresel iklim değişikliğinin farkındayız ve doğal olarak da küresel iklim değişikliğinin için bir yerden başlayabiliriz. Yani bunun için ufacık bir eğitimle, ufacık bir destekle aslında insanlar çok önemli katkılar sağlayabilirler küresel iklim değişikliğine. Ve işte benim altın değerindeki eriklerim.